Ne diyeceksin? Arasana, ara. Ha, arıyor mu?
Öğretmendir. Ya bu kimdi beni arıyor?
Sevgilin mi yoksa?
Valla benim sevgilim de var.
Sevgilin çok mu?
Ha sevgilim. Alo. Hoş geldin.
Cemil amca, sevgilin çok mu?
Ha.
Çok ayıp ya. Evli adamın sevgilisi mi olurmuş?
Valla, valla var, çok var.
E, yenge duyacak şimdi.
Diyorsun, bana ne alakadar var? Diyorsun, kendi evde otursun, ben geldim yine bakar. Ben sevgilim çok. Var var.
E, yenge kızmıyor mu sana?
Valla kızlar bak kızmaz. Oo. Bakarsa beni öldürür. <laughs>
Ama sen çok yanlış yapıyorsun Cemil amca, ben bunu kabul etmiyorum vallahi.
Şaka yapıyorum, şaka.
Şaka değil mi?
Ha, şaka şaka.
Ha tamam, benim kalbime indirme.
Ah kabul ettin. <laughs>
Aynen, tamam, benim kalbime indirme.
Tamam tamam.
Peki zurna nereden çıktı? Senin kadar keyifli bir adam gerçi zurna çalar ya.
Valla zurna çalıyorum. Zurnada ben yedi sene Binali Selmanyan'da İstanbul'da hizmet yaptım. Onu alıştırdım.
Ha, para kazanıyor musun?
Kazanıyorum tabii tabii.
Sen kaç çocuğun var?
Nasıl?
Kaç çocuğun var?
Çocuğum on iki tane var.
<gasps> Maşallah!
Valla on iki tane bizim oğlum, hepsi oğlum, hepsi de evli. Tek de bir kızım var.
Aa, maşallah. Peki hepsini bu...
O kızım da senin gibi yakışıklıdır.
Ya maşallah.
O da, <laughs> o da senin gibi.
Cemil amca, bütün çocukları bu zurnadan kazandığın parayla mı okuttun, büyüttün, evlendirdin?
He, hep, hep bunda kazandım.
Ya ne kıymetli değil mi senin için?
Eyvallah. O buna kurban olayım. Benim ekmek bana verir.
Ay canım, canım.
Sağ ol, kurban olurum, sağ ol.
Türkiye'nin her yerinde zurnanın zırt dediği yeri öğrendim. Zort dediği yeri öğrendim. Son noktasını öğrendim. Peki zurnanın en önemli yeri neresi?
Nasıl değil?
En önemli zurnada en önemli neresidir?
Hepsi bu içindir.
Ha, o üçüyle sen düğün yapabilir misin?
Hepsi, hepsi, he.
Düğün çalarsın ha?
Evet, evet. Sonra dünya gidiyor.
Burada aslında en önemlisi senin nefesin. Senin nefesin olmazsa bu nasıl çalsın?
Çalırım. beş saat, on saat ağzımda çıkartmayayım yine bunu çalırım. beş on saat de çalabilirim. Hiç de ben ağzımda çıkartmıyorum.
Ya en, e, susayacaksın, yemek yiyeceksin.
Vallahi kadar, he vallahi. E ben o yemeği yediğim zaman daha daha berbat olurum.
<laughs> Peki çocuklar e, çalıyor mu zurnayı?
Evet, çocuklar iki tane de çalır. Bir tane mor var. O çalır, bilen mor.
Mor mu?
İsmi mor bırakmışım he.
Çocuğun ismi Mor mu?
Ha mor he. Vallahi mordur
Gerçekten mi?
Bizim bu yörede sevilen insanlara mor derler.
he. <laughs>
Mor mu derler? Buyurun gelin böyle anlatın, gelin.
Mirze. Mor ismi Mirze de fakat mor diyelim ona. Mirze.
Ha, kaç yaşında Mor?
Mor kaç yaşında?
Bunu da ilk defa duydum.
kırk yaşında, kırk iki yaşında falan var mor.
Maşallah. Sen kaç yaşında evlendin ya Cemil amca?
Valla ben çok e, genç, on on iki yaşındaydım evlendim.
on iki mi?
Aynen.
He valla.
Gerçekten mi?
Gerçekten bizim bizim yöremizde zaten o hani mevcut olduğu için on iki, on dört, on altı yaş
Gerçek valla valla.
on iki çok ufak ama ya.
arası e, yani o dönem.
Ne yaptın on iki yaşında?
E öyle on ikide de e, buna bize baktılar, babam sağdır, baba sağdır, anam sağdır, bizi bakıyorlar.
Kim baktı eve? Peki Cemil amca zurnayı ne zamandan beri çalıyorsun?
Bu ne?
He?
Ben çok da çalmışım bunu.
Yani on iki yaşından beri çalıyor musun? Para kazanıyor musun?
He he, on iki yaşında oldu, ben bu zurna çalıyorum.
Peki yenge seni zurnacı olarak mı biliyordu evlendiğinde?
He vallahi beni zurnaya aşık oldu, beni aldı.
Ya!
Ha vallahi zurnaya aldı.
Nerede gördü?
<laughs> Van'da.
Düğün çalmaya gittim bana. Yenge Vanlı mı?
He Vanlıdır he.
E düğünde gördü seni. O kaç yaşındaydı?
O da ama işte o bir benden büyüktür. On, o on, on, on beş yaşında vardı he.
Ha, e on dört falan. E seni nasıl gördü?
Zurnayı çaldım düğündedir. Beni baktı düğünde oynadılar, biz de ona baktı. O beni baktı, gözetti. O beni gözetti. Buldum dedim tamam.
Ha!
<laughs>
<laughs> Nasıl göz ettiniz ya?
Aşık oldu bana, bana göz attı.
Bir bakayım nasıl yaptı onu? Şuraya, şuraya. Göz.
O da sevdi beni, ben sevdim. Beraber düğüne attı, bir, bir köşeye döndüm. Ben onu öptüm, o beni öptü, tamam. Dedim tamam, ben seni isterim. O da baba işte, o dedi ben seni isterim.
Ya!
Kabul ettim.
Hemen, hemen gittin istedin mi?
Ha, e, bir hafta arada gitti, gittim istedim bunları.
E, bu kimdir, nedir, ne değildir? Nasıl buldunuz, nasıl tanıştınız?
Düğünde.
Hemen ailesiyle tanıştınız mı?
Aynı düğünde, aynı saatinde, iki saat arada girmedi, bir köşeye döndüm.
Ha.
O da geldi, göz attım da bu tarafa gel, o da geldi. Tamam seviyorsun dedim, ben seni çok seviyorum. Ciddi mi bu ciddi seni seviyorum. Ben istersen bu seni isterim. Bir hafta babanın evine gelip seni isterim.
E.
Bu tamam gel. Bu gel ben tamamdır.
E sonra
Peki baba vermezse, bu vermezse kaç, beni aç götür, kaç, kaçıracağım.
o kadar aşık oldunuz ha.
Ha, ha vallahi.
Yıldırım aşkı vurmuş sizi.
Ha, kelamı kayyum nasıl sana diye yalan yoktur.
<laughs> Ay Cemil amcacığım ya.
<laughs> Kurban olayım.
<laughs> Ee sonra ne oldu?
Sağ olsun. <laughs> Sonra getirdim, düğünü yaptım.
Babası hemen verdi mi?
Ha, yine düğünde de yine zurna çaldım.
Düğünde mi?
Düğünde Allah hak şahidi elbise damatı ben de yine de zurna çaldım, düğünü kendi kendi yaptım.
Niye? Başka zurnacı yok muydu?
Yoktur, yoktur, kimse yoktur. E, vallahi yoktur.
Aa, e, gelin demedi mi? Gel de oynayalım biraz.
<laughs>
Ha? <laughs>
Valla tabii hatta daha. Buna raptor tecavüz baba.
Cemil amca, senin iş, sen, ben Cemil amcayı çok iyi anlıyorum şu anda. Şimdi sizler düğünlerinizde muhakkak halay çekmişsinizdir.
Tabii tabii.
Değil mi? En çok halayı siz çekmişsiniz.
Tabii. Çektim de yalnız ben kendi düğünümde oynamadım çünkü evli değilim, bekarım.
Ha bekarsın ama siz Selami Hoca başı çekmiş kesin.
<laughs> Selami Hoca.
Evet, ben oynadım kendi düğünümde, çok oynadım hem de.
Hiç oturmadın ha?
Hiç oturmadım.
E sen bir dakika Cemil amca, Cemil amca bak. Hoca Halk oyunları hocası, halayın hocası yani.
Evet.
Düğününde hiç oturmamış, halay çekmiş.
Bunlar hepsi de hocadır, hepsi.
Evet, hepsi hoca.
Evet.
Düğününde hiç oturmamış. Peki senin niye zurna çalmana gülüyor bunlar?
<laughs> Bunlara, e, buna hoş çalır, hoş oynarım, onun için seviyorum.
<laughs> O da çalabilir. Benim de düğünümde şarkı söylemem gibi bir şey.
Bunlara, bunlara şu anda
Ben de düğünümde şarkı söylesem ayıp olur mu?
valla ayıp olmaz. Sana kurban olur. Senin düğünde on gün çalırım. Senin hatırın Kur'an-ı Kerim on gün diyese ki sana on gün bir gün seni çalırım.
Ya. Cemil amca evlenirsem o zaman kız kız alma oluyor ya kapıda böyle davulla zurnayla.
Ee, söz, söz geleceğim.
Seni getireceğim, söz mü? Gelecek mi?
Söz namus. Allah Allah sözü gelirim.
Tamam hadi o zaman.
Ha söz.
Bir davul zurna çalsın hadi kendi kendimize oynayalım, keyif edelim Cemil amcacığım.
Hadi, hadi ya.
Hadi ya. Vallahi keyfimiz yerine gelsin. Buyurun beyler.
Siz oynayacak mısınız?
Birlikte oynayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.